Merhaba arkadaşlar, e, Eternal Fire YouTube kanalına hoş geldiniz. E, bugün takım arkadaşlarımla beraber iki versus iki e, Decoy Challenge oynayacağız. Güzel olacağını düşünüyorum. Umarım sizler de izlerken keyif alabilirsiniz. Buğra.
Have fun arkadaşlar.
Have fun,
Giriyoruz.
Hadi Özgür şunları kafalarına
let's go.
<laughs>
taşlayalım şunları.
Oğlum harbiden taşıyorum.
Yeah.
Ya ben öldüm.
Helal.
Bir, ta bir tanesini ayıkladım.
Öbürü de... Aa.
Aa!
<laughs> Aldı. Geldi round.
Aa. Oğlum bu ne decoy?
Ne decoy şey adam. E, Özgür hadi.
Aa.
Aa.
Üç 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 üç.
Aa.
Helal.
Volümü kapatmam lazım.
<laughs> Evet, volumu kapatalım bence de.
Tamam, Arge'ye geliyorum.
Volüm beni bitirdi.
Oo, tek attı
Ay.
Ay.
lan. Tek attı kalesi.
Aa. Kulağımın yanından geçti lan. Oğlum ölsene. Aa, içinden geçti.
Ya! <laughs> Ben iki aldım.
Aa.
Ama biz kazandık biz. <laughs>
Aa, siz kandınız ama evet. Aa, ayağından altından geçti oğlum. Lan!
Sen bir tankla Can abi.
Buğra.
Vura vur vura.
Tamam sen tankladın, ben aldım burada, sıkıntı yok. Lan.
Vurdum.
Helal.
Let's go, let's go.
Sıkıntı yok, sıkıntı, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
So easy guys, so easy.
Daha çok başı.
Tanıyoruz.
Çok başı derken on altı round oynamıyoruz kanka.
Tanıyoruz.
Kaç kaç round oynuyoruz?
altı round yedi altı round bitiriyor.
Biter. Aa. Yeah.
Arkadaş nefes kesildi.
Lan.
Aa.
Ho ho
Sıyırdı elini.
Aa, sıyırdı lan.
Helal.
ho.
Sıyırdı.
Oo.
Aa.
<laughs> Yeah.
Ya Buğra.
<laughs> Easy.
Aa,
Easy.
Anlaki olduk, anlaki olduk.
Buğra hep entry veriyorsun.
siliyoruz.
<laughs>
Buğra hep entry veriyorsun ama.
Kanka onların decoyları daha iyi vuruyor.
<laughs>
<laughs>
Karşısı bir tık zayıf çıktı.
<laughs> Comeback'imiz yok mu Buğra?
Var var.
Yaparsınız.
Ah. Sıyırdı lan.
<laughs> Ya bırak beni.
Sen de
Oo Burak.
<laughs>
Oğlum benden patladı.
Eee bu işler böyle duvara vuruyorum ben bilerek.
Öyle arkadaşlar,
Sonra
yerdeki yerdeki decoy'a
patlatırız.
arkadaşlar.
patlıyorsun oğlum bir süre sonra.
Patlarsınız öyle.
Aa, oğlum içinden geçiyor lan Yasin. Ne şanslı adamsın.
Arkana bak, arkana Özgür abi.
Arkamda ne var oğlum?
Arkandan geliyor.
Gelsin.
Evet, oyaladık.
Özgür aldım. Ay. Kulağımdan geçiyor şekli.
Kulağından geçti harbi diyorum. Aa.
Ya.
Nice. Aa.
Helal.
Özgür hadi artık. Bak birini aldım seni.
Oo ayağın altından geçti lan.
Aa. Aa, eğildi.
Hadi.
Vur lan.
<laughs>
<laughs> Helal.
Nasıl ya? Oğlum içinden geçti, gördün mü bura?
Yendik gençler, yendik bitti.
Tamam, ikinci yeri.
Nasıl bitti ikinci round?
T'ye geçiyoruz kanka, siz D'ye geçin.
Reset.
İkinci map.
Let's go. Kanka team dersleri daha ince bu arada.
Haydi hadi hadi hadi. Momentum aldık.
Kanka T'yi öldürmek daha kolay gibime geldi ya şu an.
Hadi ya. Tamam kanka.
Ha.
Ay. Nefes kestirme şekli oldu.
Yeah.
Yeah.
Ee...
Ee, sıkıntı yok.
Hadi ya.
Ay.
Thanks.
Dodge Mechanics diyorum ya.
Oğlum bir tane arkada bomba atan şu Burak burada bile bekliyor amına koyayım ya.
Yani
<laughs>
<laughs> Nerede bekliyorum ya? Aa.
Adam.
Ölmüyor.
oğlum yavaş.
O dekoydan bir tanesi patlayacak az sonra.
Oh. Helal Özgür.
Hadi oğlum, oğlum yap şunu.
Aa.
Aferin lan sana ya, bravo.
Aa.
Hmm. N T N T.
Ya.
Ay yüzünden geçti kanka.
Kafamı kafamı sıyırdı biri harbiden.
Yüzünden nasıl geçti lan?
Diyorum da soldaki ne öldürün.
Lan? Oğlum. Lan oğlum.
Lan <laughs> ölmüyor lan.
Bak, biri, biri bekliyor bak köşedeki.
Kim bu?
Bir tane bekliyor bak köşede.
Oğlum ölmüyor.
<laughs> Yardım etmiyor.
Buğra dur.
Aa.
Öldürdüm onu. Onu.
<laughs> Nice.
Ya Burak. Bir kalk git buradan <laughs> ya. Bir kalk git ya.
Nice.
Patlattılar.
Patladı şekli.
Beyin oyunları kardeşim.
He kesin öyledir kardeşim benim. Aa.
Lan!
Helal.
Sana dekoydan attım biliyor musun?
Bak bu round burada bitti. <laughs> Helal.
Let's go, let's go.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için.
Aa.
Lan!
Ya.
Aa!
Helal.
Buğra!
Let's go, let's go.
Ölme oğlum, oğlum. Buğra ölme, ölme.
Tamam, taktik değiştirelim.
Let's go, let's go.
Öldü biri.
Nine man.
Ay.
Nice, işte bu.
N
Nice nice.
Ya.
Come back.
Professional olmaya başladı herkes arkadaşlar.
Ya.
Burak'ın ayağını aldım.
Bacağımı kırdı oğlum.
Ah.
O Özgür'ün de ayağını aldık.
Çok iyi.
Bacakları çalışıyorlar.
Ah.
Helal.
Kulağımı sıyırdı lan.
Helal Yasin. Son round gençler.
Buğra, Buğra. Hadi Buğra, hadi Buğra.
Easy.
Ah!
<laughs> Özgürmüş.
Buğra al bunu.
Kanka yerlerimizi sığmıyorlar.
<laughs>
Oo, evet gençler. Good fucking game gençler.
Helal.
Good fucking game.
G.
G G.
Arkadaşlar Decoy Challenge oynarken biz çok keyif aldık. Ne kadar kaybetmiş olsak da Calyx'le beraber. Gelecekte bunun gibi içerikler Eternal Fire YouTube kanalında sizlerle birlikte olacak. Bunlardan haberdar olmak için bizi sosyal medyadan takip edebilir ve YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.